Kripto topluluğu popüler meme coin'i Shiba Inu, SHIB, Kasım ayı sonundaki seviyesini belirledi. Bir kripto analisti ise, çoğu kişinin aksine Elon Musk'ın Twitter'a kripto ödeme seçeneği eklemesinin Doge ve SHIB için çok fazla anlam ifade etmediğini söylüyor. Geçen hafta hareketlenen kripto para piyasasındaki gelişmeler yavaşlıyor gibi. Bu yüzden olsa gerek, Shiba Inu yatırımcıları da Kasım sonundaki fiyat konusunda biraz karamsar. CoinMarketCap kripto topluluğu üyeleri Shiba'nın 30 Kasım'da ortalama 0,0000093 dolarlık bir fiyatla işlem yapması bekliyor. Popüler meme coin'inin Kasım ayı sonu fiyatına ilişkin en son tahmin 5133 oyun sonucu. Tahmindeki fiyat SHIB'in mevcut fiyatı olan 0,0000209 dolardan %9,62'lik bir düşüşü temsil ediyor. Yıl sonu fiyatına gelince, topluluk tahminleri biraz daha az düşüş gösteriyor. Topluluk, meme coin'inin 31 Aralık'ta 0,0000107 dolardan işlem görmesini bekliyor. Bu da mevcut SHIB fiyatına kıyasla %8,46'lık bir düşüş anlamına geliyor. O arada Shiba Inu, gün içinde %6,14 düşüşle 0,000000209 dolardan işlem görüyor. Ancak hafta boyunca %14,77 ile hala çift haneli bir kazanca sahip. Aylık bazda ise %8,92 artış kaydetti. Bununla birlikte SHIB, yılın başından bu yana kripto sektörünün geri kalanıyla birlikte aşağı yönlü hareket etti. Bu doğrultuda 1 Ocak'ta 0,000033 dolar olan fiyatından %63,36 düşüş gördü. Kripto analisti Chris Pusniaga, SHIB'in Kasım görünümü için şu tahminlerini ve analizlerini paylaşıyor. Shiba Inu ve Dogecoin, haftalarca bir konsolidasyon aşamasında kaldıktan sonra hayata döndü. Geri tepmenin ana katalizörü, Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasıydı. Shiba Inu fiyatı Dogecoin'in performansı nedeniyle yükseldi. Son 2 yılda Dogecoin'in en aktif savunucularından biri haline geldi. Shiba Inu ve diğer meme paraları Dogecoin'e daha iyi alternatifler olmaya başladı. Bu nedenle tarihsel olarak ikisinin yakın bir ilişkisi var. Alıcılar, Elon Musk'ın Dogecoin'i Twitter'ın ekosistemine dahil edeceğine inanıyor gibi. 4 saatlik grafik, SHIB fiyatının son birkaç gündür güçlü bir yükseliş eğiliminde olduğunu gösteriyor. Göreceli güç endeksi, RSI aşırı alım seviyesinin biraz altına hareket ederken, 25 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamaların üzerinde kalıyor. Kripto para, 24 Eylül'deki en yüksek nokta olan 0,000012 dolardan kilit direnç seviyesini geçti. Aynı zamanda bir çift üst model oluşturma sürecinde gibi. Bu nedenle, boğalar çift tepe seviyesini 0,000015 dolardan hedefledikçe, SHIB muhtemelen yükselmeye devam edecek. Ancak, ardından düşüş eğilimine devam edecek.